Başladı.
Evet, nohutlarımız, nohutlarımızın beyaz çiçeklerini görüyorsunuz. Bu sene ikinciye nohut ekiyoruz. Yaklaşık bir buçuk ay önce nohutlarımızı ektik ve e, damlama sistemi e, sulamayla e, bir buçuk ayda bu kadar büyüdüler. E, nohutlarımızın yavaş yavaş oluştuğunu görüyoruz. İçleri su dolu kesecik gibi şu anda. Gerçekten kokusunu tabii videodan sizlere ulaştıramıyoruz ama e, o kadar e, keyifli ki büyüyüşlerini izlemek nohutların. Güneş ve su ve biraz ihtimam yeterli oluyor. İnşallah hasadını da birlikte yapar, videoyla sizlerle paylaşırız. Nohutların. Ee, bereketli hasatlar yaparız inşallah nohutlar için. Herkese iyi günler diliyoruz.